Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bugün sabah beşleri açtım. Şimdi bu zamana kadar hiç açmamıştım. Bugün de civcivleri sizlerle dedim açayım. Durun bakayım, durun çocuklar, durun. Durun. Heh. Şunu da şöyle koyalım. Silver Brakel civcivler. Hepsi çok sağlıklı. Daha hiç kaybettiğimiz olmadı. Hepsi yaşıyor dostlar. Sonra burada ne var? Burada sürpriz var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz beç yavrusu ve anne tavuk. Baki kardeşimize geçen sene vermiştik. O da arkadaşlar bana bu şekilde takım halinde geri verdi. Buradan ona da sonsuz teşekkürler. Sağ olsun, var olsun. Sularını verdik. İşte beç yavrusu nasıl oluyor? Beç yavrusu böyle oluyor arkadaşlar. Soran arkadaşlar varsa anneyle birlikte büyüyen beç yavrularına hiçbir şey olmaz. Bir de anne zaten Hintse aman Allah'ım değme keyfine. Beç yavruları müthiş bir şekilde gelişimlerini sağlarlar arkadaşlar. Beç yavru gelişimi, büyümesi, çıkımı ile ilgili yeniden bir video çekeceğim. Önümüzdeki üç beş gün içerisinde. Şu yemi bir onlara. Gelin bakayım kızlar, gelin. Heh. Böyle bazen yemi çalkalamak lazım. Allah, saatlerce bakmaya doyamazsınız. O kadar güzel kanatlılar. Evet, buradan gidiyoruz. Tabii burayı salmıyoruz. Bunlar daha küçük. Biraz daha bunların zamana ihtiyacı var. Burada kim var? Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Burada da bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane civcivimiz var. Arkadaşlar makineden sonradan çıkanlar vardı. Onları koydum. Güçsüzlerdi maalesef. O iki tane. Göstermeye gerek yok. Ölmüşler. Ama diğerleri gayet sağlıklı. Heh, siz de bakayım hadi. Bresle var, Hintler var. Bir tane silver, iki tane silver brakel var. Güzel. Müthiş. Evet, bunlar da böyle. Havalar yeniden, yeniden havalar arkadaşlar yağmura dönüştü. Yani çiftçi bir yağmur istiyor. Geldim mi de maşallah tam geliyor. Şimdi de çiftçi yağmur yeter diyor. Bakalım yetecek mi, devam mı edecek? Ama önümüzdeki on beş gün boyunca yağmurun devam ettiği gözüküyor. Şunları da alalım. Evet. Başka kim var? Dur bakayım dur. Hadi sen de çık bakayım hadi. Çık. Heh. Hadi bakayım kızım. Burada da bayağı civcivimiz var. Hepsi gayet sağlıklılar. Burada da kim var arkadaşlar? Burada da öksüz var, öksüz, öksüz, öksüz. Oh benim tatlı kızım benim ya. Çok tatlı ya. Öksüz arkadaşlar. Yani tavukları, civcivleri korumak için elinden gelen her şeyi yapıyor maşallah. Al hemen başladılar.
Hemen başla. Dur öksüz, üstüme atlama. Çamur. Dur. Burada kim var? Allah, burada da ölmüş. Arkadaşlar bir tane Silver Brakel maalesef kaybetmişiz. Bu tarz şeyler olabiliyor. Hayır, senin bununla bir işin yok. Sen geç şu tarafa bakayım. Tabi bu civcivleri daha salmıyoruz. Daha erken. Burada da toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tane var şu anda. Kuzuların yemleri bitmiş. Bunlara da yem vereceğiz. Havaların şimdi tamam kızım, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Buraya saldırmanın derdinde. Evet, burası da böyle. Burayı kapatıyoruz. Buraya birazdan yem vereceğiz. Bugün civcivlerde üç tane kaybımız var. İki tanesi normal ama buradan kayıp beklemiyordum. Bir tane maalesef kaybı yaşamışız. Burada da <sighs> arkadaşlar bireselerin gelişime bakın. Bir tane de bembeyaz hintimiz var zaten. Bakın. Bireseler nasıl hızlı gelişiyor. Nasıl vücutlarına et dolduruyorlar görmenizi isterim. Bir tane çok güzel hintimiz var. İki tane çok güzel koko cüce koşinimiz. Çok fazla tadı olmayan iki tane baf cüce koşinimiz var. Biraz tatları yok. Soğukla alakalı bence. İnşallah bugün biraz güneş çıkar da rahatlarlar. Hadi çıkın bakalım. Dışarıdan yedikleri yeşillik falan müthiş işe yarar. Şöyle demek istiyorum. Yağmur yağdıktan sonra yerler kurumuşsa civcivlerinizi, tavuklarınızı direkt salabilirsiniz. Neden? Çünkü Yeryüzü, doğa elini yıkamıştır arkadaşlar. Nasıl siz dışarıdan geldiğinizde eve elinizi yıkıyorsunuz, elinizin kirini atıyorsunuz. İşte yağmurun, iyi yağmurun yağmasıyla birlikte elinin kiri, o virüsleri falan güzelce yağmur suyu temizliyor. Daha sağlıklı bir yeryüzü tüm kanatlılarımıza bırakıyor. Onun için gönül rahatlığıyla havaların sıcak olması evet çok önemlidir, çok iyidir. Ama arkadaşlar yeryüzü temizlendiğinde en azından tavuklarınızın hastalanma riski düşer dostlar. Maşallah. Hintleri soracaksınız nerede? Arkadaşlar Hintler hepsini bir kümese kapattım. Bundan sonra o tek kümeste kalacaklar. Biraz oraya alıştıktan sonra hepsini birlikte salacağım. Çünkü bütün kümeslerimiz bulklarımızla, anaç tavuklarımızla ve civcivlerimizle doldu diyebilirim. Birkaç tane daha takviye, yeni yer yapmak zorunda kalıyoruz maalesef. Yani üretmemiz lazım. Üretmek için de yere ihtiyacımız lazım. Hep söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Ne kadar hayvanının olduğunun önemi yok. Önemli olan ne kadar yerinin olduğudur. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmanız yeterlidir arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.